Evet, merhabalar. 15.000 TL'den başlayarak 100 günde portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak. Buradaki amacımız 1 milyon TL'lik nakit sahibi olmak değil, 1 milyon TL'lik hisse senedi sahibi olmak. Temel vizyonumuz alsat vizyonu değil, trader vizyonu değil, orta ve uzun vadeli yatırımcı vizyonu, al tut vizyonu. Bu çerçevede hareket ediyoruz. Günlük olarak analizlerimizde videolar aracılığı ile paylaşmaya çalışıyoruz. 71. gün portföy özetimize bakacak olur isek tabii ki 71. gün çarşamba günüydü. Çarşamba gününün portföy özetini şöyle bir hatırlayalım. Portföyümüzün büyüklüğü 375.664 TL idi. Portföyümüze yer alan hisse senetlerine geçmeden evvel şunu hatırlatmakta fayda var. Başlangıç aşamasında 15.000 TL'lik hisse senedi alışı yaparak sisteme dahil olduk. Günlük olarak 1500 TL'lik hisse senedi alışı yapıyoruz. Bazı günler daha fazla, bazı günler daha az olabilir ama modelin sürdürülebilir olması için bu gereken bir husus. Temel hisse senedimiz Sönmez Pamuklu SNPAM, Asgeo, Baydöner, İzdemir Enerji, Enerya, Atage Patates, Ofisiyem, Tabgıda, Tarkim Kimya, Kuzugeo, Fuzulgeo, Adrageo, Tatlı Pınar Enerji, Reeder Teknoloji, Kale Seramik, DMR Gıda, Hatsan, Mekabeton, MHR Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Borlis, Ebebek, Gıpta, VRGO ve Dofer hisse senetleri dün itibariyle portföyümüzde olan hisse senetlerimizde. Potansiyel karımız, zararımız tabloda gözüktüğü üzereydi. Evet, 72. gün Perşembe günü hamlelerimiz neler oldu? Neler umduk, neler bulduk? Evet, Borsa İstanbul BIST Endeksine baktığımız vakit bugün %1.79 artık artıda kapattığını görmekteyiz. 7300-7400 ile 8300-8400 arasında son bir ayda gitti geldi. Çok da esasen Borsa İstanbul yatırımcısı son bir ayda sisteme dahil olduysa haliyle bu nasıl iş, ben niye para kazanamıyorum demiştir. Fakat tabii ki orta vadeli ve uzun vadeli pozisyon alınması gerekiyor mevcut durumda hisse senetleriyle ilgili. Nitekim artık yavaş yavaş yukarı doğru hareket etmesini bekliyoruz. Orta vadeli ve uzun vadeli en mantıklı yatırım aracının Borsa İstanbul hisse senetleri olduğunu ve de Borsa İstanbul hisse senetleri içerisinde de doğru hisse senetlerinin seçilmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Tabii ki 72. gün planımıza baktığımız vakit temel hisse senedimiz doğru olduğunu düşündüğümüz Senepam hisse senedi, halka arz sonrasında işlem gören hisselerin analizleri ve yeni halka arz hisselerin analizlerine devam ediyoruz. Bu çerçevede tabii ki bugün itibariyle Marbel Turex Turuncu'nun halka arzı başladı. Bu halka arzı da katıldık. Hangi alanda, hangi faaliyet alanında bu şirketimiz halka arz edilecek? Madencilik alanında faaliyet gösteriyor. Mermer ocaklarından doğal taş çıkartıyor.
Afyonkarahisar'da ve Burdur'da hangarları ve üretim tesisleri var. 2023 yılında halka arzlara mutlaka başvurmamız gerekiyor. Son bir yılda halka arz hisse senetlerinin ortalama %200 ile %300 prim yaptığını gözlemlemiştik. Nitekim 10.97 TL'den halka arz ediliyor. 646.9 milyon halka arz büyüklüğü. Perşembe ve Cuma günü halka arza katılabiliriz. Tabii ki burada eşit dağıtım söz konusu. Eşit dağıtım önemli. Mevcut durumda kurumsalda bu halka arza katılmayacağı için bireysele eşit olarak dağıtım yapılacak. Tureks Turunç hisse senedi. Tabii ki Excel tablomuzdan halka arz başvuru sayılarını görmekteyiz. Marbel Tureks Turunç'un da halka arzına tahmini olarak 3 milyon seviyelerinde başvuru olacaktır. Yani yaklaşık 200 TL civarı hisse senedi dağıtımı söz konusu olacak gibi duruyor. Tabii ki mevcut durumda şirket halka arz değerleme raporuna göre %18 iskontolu olarak işleme başlayacakmış. Halka arz gelirleri ile ne yapılacak? %35, %40 finansman maliyetinin azaltılması, %30, %35 makine yatırımı, teknoloji yatırımı ve %30, %35 işletme sermayesi güçlendirilmesi. Bugün itibariyle hangi menü altından başvuru yapacağız? Halka arza katılacağız. Mevcut durumda normal hisse senedi alışı yapar gibi bu halka arza katılabiliriz. Şurada default olarak 10.97 TL fiyatı zaten karşımıza geliyor. Şu kısma almak istediğimiz lotu giriyoruz. Örnek olarak 10 lot girişi yapmışım. 329.10. Tamam dedikten sonra da burada bizde bekleyen işlemler kısmında halka arza başvurduğumuzu kontrol edebiliriz. Evet, 72. gün temel hisse senedimiz Senepam alış emirlerimiz son olarak bugün ne yaptı? Telefon aracılığı ile iletildi. Tabii ki bundan sonra, yarından sonra artık telefon yerine rahat bir şekilde internet üzerinden alış emirleri verebileceğiz. 15 adet lot Senepam alış emrimiz vardı. 91.5 TL'den bu emrimiz gerçekleşti. Tabii ki tavana alış emirleri giriyorum. Fakat 9.55'ten evvel girmiş olduğum emir saat 9.55'te hisse senedi 91.5 TL açtığı için bu seviyelerden gerçekleşti. 9.55, 12.55, 13.55, 17.55 ve 18.05 saatlerinde hisse senedimiz işlem görüyor. Yükseliş trendinde olan hisse senetlerimizde dolayısıyla kademeli alışlara devam edilmesi gerekiyor. Yükseliş trendinde olan uzunca müddet hareket etmemiş hisse senetleri yükseliş trendine girdikleri vakit en mantıklı, bilinçli bireysel yatırımcılar, kararlı bireysel yatırımcılar bu hisse senetlerini kademeli alışlara devam etmesi gerekiyor. Bu şekilde davranırlarsa hem hisse senedi hem de şirketler yukarıya doğru piyasa değerleri artacaktır, fiyatları artacaktır. Tabii ki %4.4 arttı hisse senedimiz 95 TL'den bugün itibariyle günü kapattı. Beklediğimiz üzere yukarıya doğru hareketine devam ediyor.
Tabii ki dün gelen beklemiş olduğumuz yönetim kurulu toplantısı sonucunda sermaye arttırımı kararı vardı hisse senedinde. Bu sermaye arttırımı kararıyla ilgili olağanüstü genel kurulu yapılmıştı. Haliyle genel kurul toplantı gündemine baktığımız vakit burada mevcut durumda sermaye arttırımı kararının onaylandığını gözlemlemekteyiz. Evet, mevcut durumda sermaye arttırımı kararı olan hisse senetlerinin Borsa İstanbul'da yukarıya doğru hareket ettiğini gözlemliyoruz. Neden? Çünkü sermaye arttırımı kararları şirketler açısından daima pozitif kararlardandır, pozitif haberlerdendir. Büyüme potansiyellerini ortaya koyar. Dolayısıyla beklentimiz hisse senedinin yukarıya doğru hareketine devam etmesi yönünde. Nitekim buna uygun olarak pozisyon aldık. Tabii ki SPK tarafından bildirilecek tarih veya tarihler bekleniyor. Evet, tabii ki geçtiğimiz ay gelen tedbir neticesinde hisse senedi alış emirlerinin telefon aracılığı ile iletebiliyorduk. Şu an itibariyle artık internet üzerinden alış emirlerini tekrardan eskiden olduğu gibi iletebileceğiz. Bu tabii ki hisse senedinin hacmini azaltan unsurlardan da, talebini azaltan unsurlardan da. Neden? Çünkü bazı aracı kurumlara telefon üzerinden ulaşmak zorlaştırıcı bir etken olabiliyor. Bazen 5 dakika, bazen 15 dakika beklemeniz gerekebiliyor. Bu tedbir kararları hisse senetleri üzerinde genelde negatif etki yapabiliyor. Ama mevcut durumda tabii ki kararlı yatırımcılara sahip hisse senetleri hareketleri burada tedbir kararları gelse de etkilenmemesi gerekir. Nitekim yarından itibaren tekrardan internet üzerinden alış emirleri verilebilecek mevcut durumda hisse senedi üzerinde. Eylül dönemi 42.62 TL olan hisse senedi Ekim döneminde 62.85 TL, Kasım döneminde bu ay itibariyle 2 günün sonucunda 93 TL ortalama ile işlem görüyor. Beklentimiz ne? Kasım ve Aralık ayları için tahminlerimiz neler? Evet, burada tabii ki karşılaştırmış olduğum Türk Hava Yolları hisse senedinin trendi ile Senepam hisse senedinin trendi. 6'şer aylık Türk Hava Yolları hisse senedi fiyatı ile aylık Senepam hisse senedinin fiyatlarının örtüştüğü mevcut durumda Kasım ayı için Senepam hedef fiyatım 158 TL, Aralık ayı için 284 TL olarak belirledim. Buna uygun olarak pozisyonumuz devam ediyor. Tabii ki Kasım ayı ile beraber hisse senedinde hacimler de oldukça pozitif. Hem artıyor hisse senedi fiyatı hem de hacimler de belli bir seviyelerde hareket ediyor. Dolayısıyla düzeltme noktaları olarak ifade edebileceğimiz esasen düzeltmeden kasıt nedir? Bazı bireysel yatırımcı bu işi atlıyor esasen. Düzeltme nedir? Düzeltme yüksek hacimle hisse senetlerinin el değiştirmesidir. Burada bazı hisse senetleri aşağılara doğru hareket ederken düzeltmelerini yaparlar. Neden? Çünkü alıcılar satıcılardan daha azdır ama bazı durumlarda tabii ki alıcılar satıcılardan daha fazla olduğu durumlarda şu an Senepam hisse senedinde olduğu gibi hacim artsa da hisse senedi fiyatı artarak düzeltmelerini yapmış olurlar. Dolayısıyla burada şu an itibariyle gözlemlemiş olduğumuz aynı zamanda hisse senedinin yukarı doğru hareketine devam ederken de düzeltmesini yaptığını görebiliyoruz. Burada hisse senetlerinin hacimli olarak el değiştirmesi hisse senetlerinin aşağılara doğru inme riskini de daima azaltır. Bu oldukça pozitif bir durumdur hisse senedi kararlı yatırımcılar, hisse senedi yatırımcılar açısından. Evet, 73. gün stratejilerimiz ne olacak? Cuma günü hamlelerimiz, Senepam alış emirlerimiz devam edecek. 72. gün Perşembe günü portföy özetimize baktığımız vakit ve portföyümüzün büyüklüğü şu an itibariyle 392.173 TL. Umarız yarın itibariyle 400.000 TL seviyelerin üzerine çıkacaktır mevcut durumda. Bugün Borsa İstanbul'da pozitif olmasıyla portföyümüzün değeri beklediğimiz gibi yukarı doğru hareket etti. Beklentimiz, hedefimiz 100. gün itibariyle 1 milyon TL hisse senedi sahibi olmak. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, herkes kendi fikrine göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.